Cem Bey, bugün cinsel fantazileri konuşacağız.
Evet.
Çünkü siz geldikten sonra cep telefonlarıyla gelen mesajlardan ve beni şahsen arayan seyircilerimizden bunu öğrenmek istediklerini anladık. Daha doğrusu resmen söylediler bize.
Merak ediyor insanlar.
Merak ediyorlar.
Var mı böyle bir şey? Varsa iyi mi kötü mü?
İyi mi kötü mü? Sizler de cep telefonlarınızla cinsel sorunlarınızla ilgili sorularınızı iletebilirsiniz. Biz cinsel fantazi nedir bunu konuşuyoruz ama sorularınızı bekliyoruz. Erkan Tan yaz, boşluk bırak, kısaca soruyu yaz, 3068'e mesaj olarak cep telefonlarınızla gönderiniz. Cinsel fantezi nedir hocam?
Şöyle tanımlayalım. Cinsel fantezi kişinin kafasında cinsel coşkuyu arttıracak nitelikte hayaller kurmasıdır.
He. Hayal kurma.
Hayal kurma. Yani gündüz düşü görmektir. Yani rüyanın tam tersi. Yani rüyayı da biz ne yapıyoruz? Kontrolümüz dışında bir şeyler görüyoruz. Cinsel fantezilerde de bizim kontrolümüzde, bizim arzularımız doğrultusunda kurulan güzel hayallerdir.
Güzel hayaller. İyi de soruyor ama vatandaş.
Herkes kurar.
Sürekli cinsel fantaziler, hayaller kuruyorum, ayıp mı?
Ayıp değil, yasak değil, günah da değil. Çünkü neden? Bizim zihnimizde olan bir şey. Kimseyle paylaşmıyorsak.
Günah değil deme istersen hocam. Aldın gazı.
Neden? Eyleme geçmemiş hiçbir şey hakkında insanlar sorumlu tutulamazlar. Her türlü kanunda bu böyledir, toplumsal şey de bilir.
Evet.
Ben her şeyi düşünebilirim ama bu düşüncelerimi ben kontrol ediyorsam, hiç kimseye bir zararım yoksa gayet masumane bir şeydir, doğaldır bu.
Evet.
Ama hani ben tabii dini yönlü olayım bilmem ama bana göre değil de cinsel tıp bilimine göre baktığımda gayet doğal, normal bir şeydir.
Evet. Peki kadınlarla erkeklerin kurdukları cinsel fantaziler arasında bir fark var mıdır?
Vardır, şöyle vardır. Bir, kadınlar daha çok geçmişte yaşamış oldukları tecrübeleri, deneyimleri fantezilerine taşırlar ve onların fantezilerinde cinsel organlar ve cinsel imajlar çok ön planda değildir genellikle.
Değil.
Onu hep söylüyorum genellikle.
Genellikle evet.
Ama erkeklerinki farklıdır. Erkekler daha çok yapamayacakları, sadece hayallerinde görebilecekleri şeyleri fantezi olarak kurarlar. Ve erkeklerinki kurduğu fantezilerde daha çok cinsel organlar ve cinsel imajlar ve o sahneler daha ağırlıklıdır.
Peki efendim, kadınlar mı daha çok cinsel fantezi kurar, erkekler mi daha çok kurarlar?
Tabii ki daha çok erkekler kurar.
<laughs> Tabii ki daha çok.
Ama tabii her geçen gün kadınların da cinsel fantezi kurduğunu görüyoruz. Özellikle kadın dergilerine baktığınızda cinsel fantezilerle ilgili yazıların oranı her geçen gün artmakta.
Evet. Peki faydaları var mıdır cinsel fantezi? Yani biz şimdi şöyle de bir konuma düşmeyelim. Ey ahali!
Fantezi kurur.
Haydi herkes fanteziye.
<laughs>
Öyle değil tabii de yani.
Tabii ki faydaları var.
Zararları var mı, faydaları var mı?
Zararları da var, faydaları da var. Şöyle, çok faydalı bir şeydir. Neden? Kişinin cinsel coşkusunu arttırır. Arzularını ve isteklerini arttırır. Orgazma ulaşmasını kolaylaştırır. İçinde bastırılmış olan duygularını, dürtülerini dışarıya vurmasını sağlar. Ama çok daha önemlisi cinsel sapkınlığa gitmesini engeller. Çünkü neden? Fantezik dünyada, düşünce anlamında bunları yaşıyorsa bir kişi, eyleme geçirme ihtimali de azalır.
Evet.
Yani bakın, cinsel sapkınlıklardan korur. Cinsel fanteziler, evet.
Allah Allah. Hayır, ben tam onu getiriyordum şimdi aklımda soru olarak. Yani bunun sonu cinsel sapkınlığa gitmez mi?
Gitmeyebilir. Şöyle söyleyeyim. Burada iki konu var cinsel fantezilerde. Bir, Normal mi yoksa bir sapkınlık mı? Şimdi normalle sapkınlığın sınırı nerede başlar, nerede biter onu anlatalım. Mesela bir cinsel fanteziyi tekrarlayıcı bir şekilde sabit bir fanteziyi devamlı kurmak ve bununla ilgili olarak da sadece bunu düşündüğüm anda, bunu yaptığım anda zevk alabileceğim gibi bir saplantıya takılmışsa bir insan, bu sapkınlıktır.
Evet. Sapkınlığa girer işte bu.
Girer.
Evet.
Ama mesela buna bir örnek verelim. Röntgencilik veya ayak fetişizmine bir örnek verelim. Yani bir erkek mesela pek çok kadının vücudunun değişik yerlerinden hoşlanabilir, haz duyabilir. Ayakları, kalçaları, göğüsleri, bacakları fark etmez. Ama sadece ayaklarına yönelik tekrarlayıcı bir fantezi kuruyorsa, bunu bir sabit düşünce haline getirmişse ve bunu düşünmeden, böyle bir olaya bakmadan uyarılamıyor ve boşalamıyorsa bu fetişizm dediğimiz cinsel sapkınlığın bir sonucudur.
Hı. İşte bizi arayan seyircilerimiz işte bunların sınırını, bu hastalıkları bir daha tekrarlayalım o zaman.
İşte sınırı bu. Tekrarlayıcı olmayacak. Tekrarlayıcı olmayacak, sabit bir düşünce haline gelmeyecek ve bu olmadan boşalma ve uyarılma yaşayamıyorum demeyecek.
Hı.
Ha bunları diyorsa sapkınlık sınırına girmiş demektir.
Bunları diyorsa evet.
O zaman tedavisi gerekebilir. Bir de şu var. Yani kişinin gerçekle hayali ayırıp ayırmadığına bakmamız gerekiyor. Eğer bir kişi fantaziyi kurmuş kafasında ama bunun gerçek mi, hayal mi olduğunu bilemiyor ve gerçekle hayali karıştırıyorsa o zaman bu kişide zaten düşünce bozukluğu var demektir. O da tedavi gerektirir. Ama normal insanların kurmuş olduğu hayaller, düşünceler, fanteziler gayet doğaldır.
Evet.
Hepimiz çocukluğumuzda, gençliğimizde neler kurduk? Başbakan olmayı hayal ettik, büyük adam olmayı hayal ettik. Hiç kimse bunlar için bizi suçlamadı. Ama cinsel hayatımızda da güzel fanteziler kurduk. Özellikle mastürbasyon yaparken veya pek çok evli çift cinsel ilişki sırasındayken bile farklı fanteziler kurarak almış olduğu heyecanı ve coşkuyu arttırmaya çalışıyor. Bu da gayet normal ve doğal.
Evet. Normal.